Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. İstanbul'da sabah saatlerinde Anadolu yakasında görülen sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Şile'de Çavuş Mahallesi İyidere Caddesi üzerindeki dere şiddetli yağış nedeniyle taştı. Taşan dere, mahalledeki dere ve Yüksel Sokak'taki bazı evlerde ve inşaat halindeki binalarda su baskınına neden oldu. Detaylara geçmeden hemen önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Evlerinde mahsur kalan bazı vatandaşları kurtaran itfaiye ekiplerinin su tahliye çalışmaları sürüyor. Mahalle sakinlerinden HC sabah 6'da sağanak başladığını, sokaktaki bazı evlerin sular altında kaldığını söyledi. Slaytlardan da göreceğiniz üzere mahalle sular altında kaldı. Umarız en kısa sürede itfaiye ekipleri suları boşaltır ve mahalleli evine kavuşur. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.